Al goncayı deremedim, yar yüksekte eremedim. Yar yüksekte eremedim. İşledim çevreleri, bahçesine seremedim, seremedim, seremedim. Yarim seni vermem, vermem, seni vermem ellere. Bu aşk beni destan etti dillere, dillere. Bu aşk beni destan etti dillere, dillere. Evlerinde bahar olsam, yar göğsünde açıp solsam, yar göğsünde açıp solsam. Kokladıkça kalbe dolsam, ben bu aşkta sefa bulsam, sefa bulsam, sefa bulsam. Yarim seni vermem, vermem, seni vermem ellere. Bu aşk beni destan etti dillere, dillere. Bu aşk beni destan etti dillere, dillere.